Merhaba. Bu videoda size hızlı okumayı engelleyen faktörlerden, yani okuma frenlerinden bahsetmek istiyorum. İnsan beyninin dakikada 1300 kelimelik bir kapasitesi olduğunu biliyor muydunuz? Yani dakikada 1300 kelimeyi ortalama okuyup anlayabiliriz. Peki siz dakikada kaç kelime okuyorsunuz? İsterseniz videoyu tam burada durdurun, bir kronometre tutun, bir dakikada okuduğunuz kelime sayısını yazın. Eğer dakikada 100-150 kelime arası çıktıysa Türkiye ortalamasındasınız demektir ve düşünün beyninize ne kadar büyük haksızlık ediyorsunuz. Okuma ve anlamayı hızlandıran faktörlerden bahsettim daha önceki videolarda ve bahsetmeye de devam edeceğim. Bu videodaki amacım hızlı okumamızı engelleyen faktörlerden ve bunlarla mücadele yollarından bahsetmek. Bu faktörleri ortadan kaldırdığınızda okumanız %30 ila 50 arasında kendiliğinden hızlanacak zaten. Hızlı okumayı engelleyen faktörlerin başında inanç geliyor. Yani hızlı okursam anlayamam inancı. Dünyada da böyle midir bilmiyorum ama ülkemizde hızlı olmak ve yanlış yapmak arasında çok sıkı bir bağlantı kurulmuş. Sürekli bir acele işe şeytan karışır modundayız. Anlayamıyorsan yavaş oku, yine anlayamıyorsan hecele. Evet, araba kullanırken hız felaket olabilir ama okurken durum böyle değil. Düşünsenize, dakikada 1300 kelime işleyebilen bir mekanizma var. Ama siz ona dakikada 100, bilemedin 150 birimlik veri gönderiyorsunuz. Ne yapsın beyincik? Akşam ne yiyeceğini düşünüyor, arkadaşıyla buluştuğunda ne yapacağını düşünüyor. Yani siz yavaşladıkça onun kapasitesi çok geniş olduğu için o konudan uzaklaşıyor. Demek ki neymiş? Korkmuyormuşuz, beynimizin kapasitesine güveniyormuşuz ve hızlanıyormuşuz. Bunu bir ay yaptıktan sonra sen de aradaki değişimi fark edeceksin. Hızlı okumanın önündeki bir engel de geri dönüşler yapmak. Sizin de başınıza gelmiştir. Bir metni okumaya ya da bir soruyu çözmeye başladınız. Belli bir yere geldikten sonra hiçbir şey anlamadığınızı fark ettiniz ve 2-3 satır geri ya da sayfanın başına geri dönüp tekrar okumaya başladınız. Sınavlara hazırlanan öğrenciler üzerinde yapılmış bir araştırma var. Bu geri dönüşlerin hızı %35 oranında azalttığı görülmüş ve işin daha kötüsü doğru cevaba etkisi yok. Yani soru yanlış cevaplanacaksa yine yanlış cevaplanmış. Yani 100 dakikalık iş 135 dakikada bitmiş ve sonuç aynı. Burada senden istediğim bugünden itibaren geri dönüşleri kes. Araştırmalar ortada. Zaman kaybından başka hiçbir şeye sebep olmayacak. Bir metin mi okuyorsun? Anlamadığını düşünsen de geri dönme. Metin bitsin ya da bölüm bitsin, sonra dön, eğer gerçekten oturmadıysa bölümü baştan sona tekrar oku. Paragraf sorusu mu çözüyorsun? Paragrafın ortasındayken tutup başa dönme. Metnin kaldığın yerinden devam et, soruyu çözebiliyorsan çöz, çözemiyorsan atla ve elindeki tüm sorular bittikten sonra çözemediğin sorulara tekrar dön.
Böylece iki önemli kazanımın olacak. Birincisi, geri dönüş yapmadığında, anlamadığını zannetsen de aslında anladığını fark ettiğin zamanlar olacak. Böylece çöpe giden zamanı kaybetmemiş olacaksın. İkincisi ve daha da önemlisi, beynini disipline ediyor olacaksın. Yani her dikkatim dağıldığında iki satır yukarı çıktım, sayfanın başına çıktım ve düzensiz bir şekilde çalıştım ya da okudum demeyeceksin. Beynine şu mesajı vereceksin. Ya biz bu işi bir kere de doğru düzgün yapmayı öğreneceğiz zaman içerisinde ya da her seferinde aynı yükü iki kez taşıyacağız. Ve beynin zaman içinde buna alışacak. İç seslendirme yapmak hızlı okumanın önündeki engellerden bir tanesi. Hepiniz fark etmişsinizdir. Bazılarımız dudaklarını kıpırdatarak okur. Hatta bazılarımızdan hafif boğazından bir ses bile çıkar. Bazılarımız bunu yapmaz, mırıldanarak okumaz ama sanki içinden biri okuduğu metni seslendiriyormuş gibidir. Peki bunda sorun ne? Böylece okuma hızımızla konuşma hızımızı birbirine eşitlemiş oluruz maksimumda. Yani dakikada konuşabileceğimiz maksimum kelime sayısı 200-250 iken daha önce de söylemiştim, dakikada 1300 kelimeyi işleyebilecek bir beyin kapasitemiz var. İç seslendirmenin önüne geçmek için yapabileceğimiz en güzel şey korkmadan hızlanmak. Siz belli bir hızın üzerine çıktığınızda o daha fazla konuşamayacağı için susmak zorunda kalacak. İç sesiniz sustuğunda anlamadığınızı düşünebilirsiniz. Çünkü o zamana kadar gelmiş büyük bir seslendirme alışkanlığınız var. Boş boş göz gezdirmişsiniz gibi gelebilir. Korkmayın, çok yüksek ihtimalle anladınız. Kendinizi metinle ilgili sorular sorarak test edebilirsiniz ya da daha kolayı paragraf soruları çözüp ne kadar doğru yaptığınızı görebilirsiniz. Hızlı okumayı engelleyen faktörlerden biri de belki en önemlisi dikkat dağınıklığı. Günümüz dünyasında hemen hemen hepimizin şikayet ettiği bir konu, hele de bazen çocuklarımızda bunun uç örneklerini görebiliyoruz. Uzmanlar bununla ilgili 3 neden çıkarıyor karşımıza. Diyorlar ki ya bu bir rahatsızlıktır. Yani bir psikolog ya da psikiyatristle görüşmeniz gerekiyordur. Ya çok önemli bir probleminiz vardır ki kendinizi oradan alıp işinize veremiyorsunuzdur. Ya da en sık rastladığımız neden bu, bir okuma ve çalışma alışkanlığınız yoktur. Yani böyle bir disiplin oturmamıştır. Günlük, haftalık, aylık planlamalar, işin ya da dersin hangi zaman aralığında ve ne kadar yapılacağının bilinmesi ve programa acil durumlar dışında uyulması. Kulağa her ne kadar katı ve sevimsiz gelse de bir süre sonra uyguladıktan sonra göreceksiniz. 1. Dikkatinizi daha kolay topluyorsunuz. 2. İşinizi daha verimli ve daha kısa sürede yapıyorsunuz. Akış kaydırma halinin dikkat üzerindeki etkisi büyük. Telefonda süreklilik halinde kaydırma durumuna ve bu hıza beyin alışıyor. Ve uzun süre kendini toplaması gereken bir konu olduğunda buna adapte olamıyor. 2012 yılında bir sosyal medya platformunun eğitimine katılmıştım.
Eğitmen o günün şartlarında baş parmağımızla günde 200 metre yol kat ettiğimizi söylemişti. Düşünün, bu 12 yıl önceydi. Bugün sizce parmaklarımızla günde ne kadar yol kat ediyoruz? Ve bir şeye odaklanmadan başka bir şeye geçme hali, bunun süreklilik arz ediyor olması beyinlerimize ne kadar zarar veriyor? Önerebileceğim tek ve en önemli şey, sosyal medyayı ve oyunları belli sınırlar dahilinde kullanmak ve bunun dışına çıkmamaya özen göstermek. Bu videoda size hızlı okumayı engelleyen faktörlerden ve bunlarla nasıl mücadele edeceğimizden bahsettim. Sorularınız olursa yorumlara beklerim. Bir sonraki videoya kadar takipte kalın, hoşça kalın.